Memduh Bayraktaroğlu'nun altı Ocak iki bin yirmi üç tarihli köşe yazısı. Bu tür haberlerin devamı için kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz, teşekkür ederiz. Başlık, Sağlıklı bir nesil yetiştirmek için. Kanuni, bir gazelinin giriş beytinde şöyle der. Halk içinde muteber bir nesne yok. Devlet gibi, olmaya devlet. Cihanda bir nefes, sıhhat gibi. Şu da sanırım Osman Bey'in kayınpederi Edebali'nin sözüydü. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın oğul. Günümüz dünyasında, demokrasinin, hukukun, yargı bağımsızlığının, kuvvetler ayrılığı ilkesinin, insan haklarına saygılı olmanın temeli, hem beden sağlığı, hem akıl sağlığı, hem ruh sağlığı ve hem de vicdan sağlığı yerinde olan, sağlıklı insanlara sahip olmaktır. Bir millet ancak, halkının ortak sağlığı seviyesinde güçlü olabilir. Türkiye, A K P iktidar döneminde, ortak sağlık seviyesini kaybetti. Bir yanda, parayla en üst düzey ve kalitede satın alınabilen insan sağlığı. Diğer yanda, bir yandaş müteahhidin gelir garantisi kadar bile değeri olmayan, yurttaş sağlığı. Millet İttifakı'nı oluşturan altı siyasi parti, bilhassa, çocuklarımızın sağlıklı beslenebilmeleri için, hazineden mutlaka pay ayıracaklarını, sağlıklı bir nesil yetiştirmek için, ellerinden gelmeyeni bile başaracaklarını taahhüt etmeli. Bu arada bir de kitap tavsiyesi yapmak istiyorum. Yazarı, medyamızın sağlık konusundaki en başarılı gazetecilerinden biri olan Coşkun Bel. Rahmi Turan'ın ön sözünü yazdığı kitabın adı, Sağlıkta yirmi Büyük Sorun ve Çözüm Yolları. O senden korksun. İstiklal Marşı, korkma, diye başlayan, korkusunu yendiği için, yedi düveli de yenen bir milletin torunları. Korkuyla, endişeyle, kuşkuyla yaşıyor. Çünkü, korkutuluyorlar. Çünkü, endişelendiriliyorlar. Çünkü, kuşkulandırılıyorlar. Ve işin kötüsü, halkın yarısından çoğu, neden korkutulduğundan, niçin endişelendirildiğinden, niye kuşkulandırıldığından, şüphe etmiyor. Şüphe etmeyince, sorgulamıyor. Sorgulamayınca, öğrenemiyor. Korkmaya, endişelenmeye, kuşkulanmaya devam ediyor. Ali Babacan'ın çağdaş demokrasi talepleriyle kavga ediyor. Ama, Erdoğan zihniyetinin iktidarda kalma sebebinin, işte o, korkular, endişeler, kuşkular olduğunu kabul etmek istemiyor. Korkma yahu. Korkma be korkma. O senden korksun. Sen yeter ki, denetle. Sen yeter ki, hesap sor. Gülün geçin. Altılı Masa'nın, K H K ve H D P konularında, ortak karar alıp, her iki konuda da, iktidarı hedefe koyması gerektiği kanaatindeyim. Eğer halk ki belki bir kısım İYİ Partili, H D P ile yakınlaşma olduğu için Millet İttifakı'nın adayına değil de, Cumhur İttifakı'nın adayına oy verecekse, bırakın versin. Çünkü bu halk, Öcalan'dan destek alan Erdoğan'a bile kucak açan halk. O halde, gülün geçin. Benim siyaset anlayışıma göre bugünlerde, H D P ve K H K mağdurlarının yanında durmak, sürgünde yaşayan gazetecilerin haberlerini referans olarak kullanmak, altılı masanın yapabileceği en doğru şeydir. Benimki sadece sesli düşünme, bir iktisatçı gözüyle, ehemini mühimine tercih etme, duygusu. Son karar, altılı masanın, ya da, Emlak Konut Genel Müdürü Hakan Gedikli dedi ki, İstanbul'da üç artı bir daire üç eksi üç virgül beş milyon T L'ye bulunabilir. Bunlar ulaşılabilir rakamlar. Halkın yüzde yetmiş beşi açlık ve yoksulluk sınırında bir ücretle hayatını sürdürmeye çalışırken, bu lafı eden adam, ya sayı saymayı bilmiyor, ya da, Allah akıl fikir versin. Çünkü, bir aile, sıfır faizle borçlansa ve aylık maaşının tamamını daire için ayırsa bile, dört yüz on bir ay, otuz dört yıl, borç ödemesi gerekiyor. Peki, ne yiyecek, ne içecek, ne giyecek, nasıl aydınlanacak, nasıl ısınacak, nasıl banyo yapacak, nasıl çamaşır, bulaşık yıkayacak? Tatil, müzik, kitap, tiyatro gibi lüksleri saymıyorum. Çocukları nasıl okutabileceğini de saymıyorum. Son sözüm şu. Bu adamlar milletle alay ediyor, eğleniyor, el sıkışılabilir. Haber şöyle. Anayasa Mahkemesi, kapatılma davası açılan H D P'nin hazine yardımı hesabına geçici olarak bloke koydu. Önce ceza, sonra yargılama. Bunu yapan, anayasa, kara mizah gibi. Neyse, geçici imiş. H D P'liler Erdoğan'la anlaşır. H D P'nin genel başkanlığına Ayhan Bilgen getirilirse, el sıkışılabilir. Ceremesini de çeker. Erdoğan'ın, başörtüsü serbestisinin anayasa değişikliğiyle garanti altına alınmasını teklifine, üç yüz altmış ya da dört yüz milletvekili, evet, dese bile, yine de, referanduma götüreceği iddia ediliyor. Canlarım, başörtüsü temel hak ve özgürlüklerin konusudur. Anayasamız, temel hak ve özgürlüklerin referanduma götürülmesine cevaz vermiyor. Bugün başörtüsü serbestisi referanduma götürülürse, yarın birileri gelir. Başörtüsüz sokağa çıkılamaz, yasa teklifini referanduma götürür. Yani canlarım, başörtüsüyle ilgili anayasa değişikliği için üç yüz altmış milletvekilinin, evet, demesi yetmez. En az dört yüz milletvekilinin, evet, demesi şart. Nitekim Erdoğan da iki bin yirmi iki yılı Kasım ayında yaptığı bir açıklamada şöyle demişti. Prensip olarak temel hak ve özgürlüklerle ilgili konuların halk oylamasına götürülmesini doğru bulmuyoruz.
Efendim Erdoğan söyler ama işine geleni yapar, diyenleriniz olacaktır her zaman olduğu gibi. Evet yapar ama, günü geldiğinde, şartlar da olgunlaştığında, ceremesini de çeker. Günün tespiti. Adalet Partisi Genel Başkanı Doktor Vecdet Öz paylaştı. Ben de sizlere ulaştırmak istedim. Buyurun efendim. Acı gerçek. Cahili kandırmak kolaydır çünkü ustaca ve sık söylenmiş tek bir yalan yeterlidir. Aydını ikna etmek zordur çünkü her seferinde doğruluğu kanıtlanmış onlarca belgeye ihtiyaç vardır. Bu yüzdendir ki cehalet üzerinden siyaset yapan istismarcılar hep iktidardır. Emperyalizmin cehalete ve istismarcı siyasete destek verme nedeni de budur. Doktor Vecdet Öz. Günün uyarısı. Atilla Kıyat. İstanbul'u seçimle alan Türkiye'yi alır. İstanbul'u darbe ile alan tüm Türkiye'de sandığa gömülür, siyaset sahnesinden yok olur. Günün sorusu. Kemal Uçar. Camilerin tüm giderleri Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından karşılanıyor. Özetle, Müslüman vatandaşlarımızın yanı sıra ateist, deist, Hristiyan vesaire vatandaşlarımızdan kesilen vergilerden karşılanıyor. Bu durum kul hakkına giriyor mu? Eğer giriyorsa çözüm önerileriniz nelerdir? Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu yazıyla ilgili yorumlarınızı lütfen belirtiniz. Kanalımıza abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmak ücretsizdir.